Değerli Yönder Okullarının sevgili çocukları, bugün burada sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum. Çünkü en güzel bayramımızı, Cumhuriyet Bayramımızı sizlerle beraber kutlamış oluyorum. Ben Cumhuriyet'in ilk döneminde doğmuş çocuklarından bir tanesiyim. Ben bin dokuz yüz otuz yılında doğdum. Yani Cumhuriyet kurulduktan üç yedi yıl sonra. Hem de Atatürk'ün en yakın arkadaşı İsmet Paşa'nın evinde. Ben doğunca babam çok sevinmiş ve hemen Atatürk'e gitmiş, müjdeyi vermiş. İkisi beraber bana Özden ismini bulmuşlar. Ben sekiz yaşıma kadar Atatürk'ü görme şansım oldu. Onun için onunla beraber senelerce birçok defalar ve aynı masada yemek yedim, aynı ortamda bulundum. Çocuklarla beraber, arkadaşlarımla beraber. Ve her zaman Atatürk'ün çocuklara çok ilgilendiğini gördüm. Bizim gözlerimizin içine bakardı ve isterdi ki konuşurken hep karşımızdakinin gözünün içine bakalım. Derdi ki sen eğer gözlerini kaçırmazsan karşındaki sana güvenir. Senin merak etmen lazım, öğrenmek istemen lazım. Merak edeceksin, soru soracaksın, bilmediklerini muhakkak ki doğrularını öğrenmen lazım. Bize Atatürk bunun üzerinde çok dururdu ve isterdi ki biz ona soru soralım. Ama eminim ki Atatürk bunları bana sadece benim için söylemedi. Bir gün senelerce sonra sizler beraber olduğum zaman sizlere bunları aktarmamı istedi. Bize hep çocuklar baktığınızı görün, çocuklar size anlatılanları <clears throat> duyun derdi. <clears throat> Ve hep işte merak etmemizi, öğrenmek istememizi, siz istemezseniz biz size hiçbir şey öğretemeyiz derdi. Bunun için Atatürk'e biz her zaman için büyük bir inançla, büyük bir güvenle bağlandık. Ve bana söylediklerini hep sizlerle paylaşmayı bir sorumluluk olarak gördüm. Atatürk bizim karşımıza geçip bizlere hayatta en hakiki mürşit, kılavuz ilimdir derdi. İlime çok inancı vardı. Şimdi sizler de çocuklar çok iyi eğitim veren okullarda okuyorsunuz. Sizlere ilimin ne, ne duruma geldiğini o dönemden, benim durumumdan, zaman benim zamanımdan bir asır geçti. O asır içinde neler yapıldığını okullarınızda çok güzel öğreniyorsunuz. Bunları iyice be-, öğrenmeniz ve bunların ilerisine gitmeniz lazım. Siz artık <clears throat> internet dünyasında, yeni dünyada dünya vatandaşları oldunuz. Sadece içinize kapanıp kalmayacaksınız. Dünyaya açılacaksınız ve çok başarılı olacaksınız. Buna inanıyorum. Hepinizde o cevher var. Yeter ki siz isteyin. İstemeniz lazım, azmetmeniz, çalışmanız lazım ve dünyaya sesinizi duyurmanız lazım. O zaman işte Atatürk'ün istediği ve Cumhuriyet'in kuruluşunun nedeni ortaya çıkar. Hep beraber sizlerle ne mutlu Türk'üm diyebiliriz. Bugün çok güzel bir Cumhuriyet Bayramı kutluyorum sizlerle beraber. Sizlerle beraber bana çok ümit verdi, gurur verdi. İyi ki varsınız. Ne mutlu varsınız çocuklar. Ne mutlu Türk'üm diyebiliyoruz.